All that's left is a window to my soul. Come and get it.
Evet arkadaşlar, yeni bir Hunger Games videosundan hepinize merhabalar. Yanımda Aykut var. Aykut, hemen kendini tanıt.
Evet arkadaşlar, ben Aykut. Skinim Iron Man.
O kadar.
<laughs> O kadar. Gerisi yalan.
İşte öyle Hunger Games atacağız. Hey. Ve map'imiz Abrax Park her zaman gibi.
Aynen. Evet ve kitle.
Neyse. Hadi Aykut, güzel bir oyun çıkaralım. Aykut da güzel bir HG'ci olma yolunda ilerliyor.
Evet.
Alternatif falan onu kasıyoruz biz. Neyse. Aa, onu kasıyoruz deyince yanlış anlaşılabilir. Lütfen arkadaşlar yapmayın böyle.
Yalan kasıyoruz.
Hadi başlayalım. <laughs> Hadi başlayalım. Vay, bir tane VIP var. İki tane yok, bir tane VIP varmış. Hello, hello, hello.
Tüm modum suyun altı.
Sen suyun altından gidiyorsun, ben karadan gidiyorum Aykut. Aa, hemen şurada stick al. Stick alalım. Stick iyidir beyler. Stick alın. Bırakmayalım. Sticklere sahip çıkalım.
Bir kere kılıcım yoktu, adama stickle daldım.
<laughs> Ve aldık falan.
Yok, alamadım.
Lan lan. Oyun kastı aniden. Olamaz böyle bir şey. Benim oyunum nasıl kasar? Ben bu kadar pahalıya topladım bir
Berk, Diyan var.
Abi hiçbir şeyim yok.
Dia.
Hiçbir şeyim yok. Fakirlikten öleceğim.
Benim de berbat.
Sokağa attılar resmen. Oo, güzel bir şey çıktı. İnşallah yukarıya çıkmamışlardır dedim. Ve baktım ki çıkmışlar. Aniden ödüm koptu. İnşallah şey almamışlardır dedim.
Dia'dan başka hiçbir şeyim yok güzel.
Kılıcı almış ya. Of şerefsiz, bari bir tanesini bırak ya.
Bir tane var lan zaten.
Da, hayır, iki tane var.
Bir tane mi var kılıç?
Hayır hayır, bir tanesi de şey ya. Chestplate.
He. Aynen aynen.
Neyse.
Otoparka geliyorum mecbur.
Abi hiçbir şeyim yok.
Rota...
Belki biraz yemek.
Benim de abi rotam berbat bu şeyde ya, bu elde.
Aynen öyle. Neyse, yapacağız artık bir şeyler Aykut.
Olsam bir önceki elde de şeydi. Çok noob'tun, oyunu kazanıyordun az kalsın.
Aynen öyle. Hatta kazanıyordum yani, kazanacaktım da. Ama adam aniden hack yapıp şey kullandığı için.
Ateş. Aynen aynen.
Neydi onun adı? Çakmak. Ben biliyorsun hack'e çakmak derim.
Çakmak. Geldim.
Bak arkandaki sana musallat olmuş iki adamı da keseceğiz. Bu bir.
Abi chest plate'ini görmüyor musun kılıcını?
Abi yapacak bir şey mi var Aykut? Biz Anadolu çocuğuyuz oğlum, korkmayacağım.
Hadi kesersek müthiş olur, kestik be.
Oğlum biz Anadolu çocuğuyuz. Ah lan.
Lan bir okluyor.
Bizi okluyor.
Hayır.
Aykut öldüm deme bana.
Zor dayanıyorum.
Aykut gel, Aykut gel hemen. Sana verebilecek hiçbir şeyim yok.
Neredesin?
Burada. Aykut can doldur, bir şeyler ye. Abi helal olsun bize, helal olsun.
Zor dayandık lan.
Gel hemen.
Dur altın elma yiyorum. Tamamdır.
Adamsan.
Neredesin?
Adamsan. Bak buradayım. Ok attığım yere gel diyeceğim. Okum yok. Aa varmış.
<laughs> Tam buldum seni.
Bak ok attığım yerine gel.
Atma atma atma. Tamam.
Ok attım bile attım. Ok yayına. Aha şurada adam var. Team işareti yapıp kaldıracağım. Onu team vaatleriyle kandırıp sonra keseceğim.
<laughs> Hiçbir şey yok ya.
Aykut gel hemen. Şurada adam var. Onu kesmeliyiz.
Nerede?
Bak ben ışınlanıyorum yanına. Sen hayatta kal. Ah düştüm.
Nerede olduğunu?
Ah ölüyorum. Ölüyorum lan. Aykut kal orada. Aykut kal orada. Aykut ölme. Aykut.
Tamam gördüm seni, gördüm seni.
Oğlum ben. Aman tanrım. Ay.
Canımı fullledim.
Ay bana bir şeyler oluyor. Aykut ya şurada çok fazla adam var ve bir tane VIP var.
Demirim var.
Aykut VIP var diyorum sana. Oo şuradaki adamı oklarsam yaşadım. Of vurdum be.
Helal.
Bir tane daha vurdum be. Helal olsun. Düşürdüm, canım doldu. Şu VIP'yi kesmeliyim. İki VIP var. Lan sıçtım. Lan sıçtım.
Yuh. Abi kaç kaç 2 VIP.
Abi Anadolu çocuğuyuz biz.
Ya yeter be.
<laughs> Bok gibi bu VIP'ler. Keserim ben bunları.
Bir tanesini okluyorum. Alırsın onu.
VIP'leriniz bize işlemez lan.
Eşyalarını ben aldım.
Al.
Koru beni, giyineceğim.
VIP'lik bize işlemez lan. Kanka bana şeyini vereceksin onların yalnız. Söyleyeyim de.
Neyine?
Oo, bilmem nesini oğlum tövbe yarabbim. Oh, oku tamam. Oku aldım ben, önemli değil.
Tamam. Ben kılıcını aldım.
Güzel. Ben çakmak taşı yaptım.
3 tane demirim var. 3 tane demir.
Oo çok büyük başarı.
Çok cool.
Aynen. Hemen şunları yakayım. Benim bir elde 48 tane demirim var lan.
Rush Türkiye'si.
Ne?
Rush.
Yok.
Crafting table. Korusana mı? Crafting table yapacağım.
Yap. Ay ben bir dakika, bende var.
Var mı?
Evet.
Koy buraya.
Koyuyorum. Ah.
Koru bak beni.
Koyuyorum. Korumayayım mı? Tamam, nasıl istersen. Korumuyorum kesinlikle.
Lan.
Aa sana ok atıyorlar. Ok atıyorlar.
Hayır.
Ok atıyorlar. <laughs> Ok atıyorlar lan.
Hayır. Şerefsiz.
<laughs> Bak sakın arkadan dalma.
Ben düzeldim abi.
Ne?
İyi, bir dakika. Ve tamamdır.
Tamam şimdi O az önce laga girdi. Neyse devam.
Neredesin? Tamam.
Oğlum iki VIP kestik lan, çok iyiydik be. Kendimizi bir şey sanıp şu adamı da keselim.
Aynen bence de. Benim demir kılıç.
Benim de demir kılıcım var. Lan senin havan kime? Senin havan kime? Hadi.
Biz Anadolu çocuğuyuz lan.
Evet biz Anadolu çocuğuyuz oğlum.
<laughs>
Al sana ok.
Okum var lan 64'lük. Şey benim dayımın çocukları mermiye kafa atıyor lan.
Havanı be.
Benim dayımın çocukları kendi kafasına sıkıyor lan mermiyi.
Aynen, hiçbir şey olmuyor.
Evet. Geçen gün aynen, geçen gün silahı kırdı öyle.
Mermi yamuluyor, mermi yamuluyor.
İntihar edemiyorum lan diye. Ne?
Aynen aynen.
14 kişi kaldık.
Adam 29 kere intihar denemiş.
Bir tane pis
Hiçbirinde de başarılı olamamış.
Aykut şurada bir adam var abisi.
Dur abi, ben geri kaldım sana.
Onu çok güzel bak dağa tırmanıyorum. Gördün mü?
Gördüm seni de ben yetişemedim sana.
Aykut görmen lazım oğlum beni. Çok harika bir şekilde, çok fantastik bir şekilde dağa tırmanıyorum. Benden başka kimse tırmanamaz öyle. Aha adam çok yanlış bir yere gitti. Çok yanlış bir yerde.
Nereye gitti?
Bak tam şurada. Ezik. Oo beni kesebilir. Oo beni kesebilir falan.
<laughs> Neredesin oğlum sen?
Anadolu çocuğuyum oğlum ben. Of bunu arkadan bir dalayım.
Al işte.
Vallahi alıyorum. Vallahi aldım.
Ben tepeye çıktım Berk.
Of diamond kılıcı var lan adamın. Oğlum helal olsun. <gasps> Birisi beni okluyor. Birisi beni okluyor bir yerden.
Berk neredesin?
Aha gördüm adamı. Lan sen ne kadar namussuz bir bireysin ya.
Berk.
Oğlum bir dakika şunu kesmeliyim.
Sevgili aşkım neredesin?
Tövbe yarabbim, tövbe yarabbim. Aha gördüm seni.
Of, oltam var.
Orada bekle, orada bekle. Gördüm seni. Benim diamond kılıcım var oğlum senin.
Abinin oltası var. Ne artistlik yapıyorsun la?
Aha kestim, aha kestim vallahi. Kestim.
Helal. Bana gel bak. Korkuyorum.
Bekle, benim orada öldürdüğüm adamın eşyaları var zaten. Onları elleme sakın.
Geldim. Bir ok attı. Hayır.
Neredesin lan? Kim o attı?
Ay böyle ay, ay kaçışık.
Aha gördüm. Aha gördüm. Kaç hemen.
Kaçışık.
Kaç hemen.
Çok iyi.
Daldım. Kestim.
Berk.
Hı.
Yardım.
Kestim oğlum.
Helal.
Lan sen nereye <laughs> kaçıyorsun? Daldım kestim dedin ya. Dedim ya.
O kadar korktum ki. Şu an neredeyim lan ben?
Abi adam uçuş. Kardeş ben full demir üzerine full diamond kılıcım ya.
Canımın fullenmesini bekliyorum.
Kanka bir adam daha var, ben ona dalacağım, sen orada kal.
Ben şu an seni arıyorum.
Tamam ben adama dalmaya gidiyorum. Ben de tepenin orada sayılırım. Hepimiz kardeşiz. Lan gördü beni. Yuh dayımın çocuğu nereden vurdu? Kanka neredesin?
Böyle bir ağaçlar var ya tepede.
Ben de oralarda bir yerlerdeyim. Adam beni alıyor. Aykut. Aykut adam. Abi adam beni tövbe yarabbi neler neler.
Benim şu an karşımda mavi kaydırak var.
Aykut abi in oradan, in oradan, tam altındayım. Adam ve orada. Abi sıçtım.
Gördüm.
Sıçtım ben.
Gördüm Galip.
Sıçtım ben, adam hack.
%100 mek.
Evet oğlum.
Are you sure?
Dayımızın çocuğu gibi ok atıyor lan.
Neredesin mavi kaydırak? Geldim. Geldim be.
Aykut gelmekle seviniyorsan abi bu adamı kesmemiz çok zor, onu söyleyeyim. Lan dayımızın çocuğuna bak sen.
Gel lan buraya.
Of, okladım, çok güzel. Çok güzel okladım.
The Cooker mı?
Abicim Ender Pearl zor zamanlarda bu yüzden gerekiyor işte.
Helal. Uf.
Lan sen hep ya.
Hadi. Helal be.
Kanka sana diamond kılıç yapacağım.
Abi diğeri bana ver. Diğeri bana ver.
Sana diamond kılıç yapacağım.
Ama Steam yok.
Bende var. Ve Steam yapabilirsin oğlum. Steam nasıl craft edildiğini bilmiyor musun sen?
Biliyorum.
Al diamond kılıç. Köpeğin olsun.
<laughs> Oo.
Aykut al.
Şahin.
Bu da demir pantolon.
Alamıyorum abi. Bek koru beni.
Al o da demir pantolon. Koruyor mu? <laughs> Oğlum koruyor mu ya oğlum?
Tamamdır. Vabizin diye kılıç.
Senin ilk diye kılıcın herhalde.
Yok. Dedim oğlum bir oynadım elde. Bir tane diye kılıç, iki tane diamond vardı.
Ha doğru söylemiştim. Unuttum. Da, demir kılıcın var değil mi senin?
Demir de var, taş da var, diye de var.
Tamam. Tamam, ben şu an hepsinden her şeyimi attım gereksiz olan. Gel adamı avlayacağız Aykutçuk.
Okey.
Ah. Bizim dayımızın çocuklarını öldürdük lan.
Tek telefonla çağırırım dayımın çocukları.
Kanka adam var, adam var, adam var.
Alayınızı.
Oo, iki adam var.
İyi mi?
Üç adam mı var? Yok, iki adam var. İkisi de çok çok iyi abi.
Al.
Abi sıçmış olabiliriz.
Dalma.
Daldım bile. Ve birini aldım. Diğerini de alıyorum. Diğerini de aldım sayılır. Onu da aldım.
Turuncu mafya nedir?
İkisini de aldım. Kanka sen buradan demir chestplate falan al. Kendini full demir yap.
Okey. Bir dakika. Koru beni.
Ha, oğlum rahat ol lan. O demir chestplate'i de alınca zaten full demirsin sen herhalde.
Aynen.
Güzel.
Alamıyorum ama.
Oğlum al işte, ben ne yapayım?
Almışım almışım.
Tamam, az önce diamond yaktım beyler. Hayırlı uğurlu olsun.
Oha, diamond yaktı. 7 kişi kalmış.
Çok güzel. Şunu da atayım ben. Şunu da atayım. Şunu da atayım. Çok güzel. Lan 4 tane çakmağım var lan. Tamam, bunları da atayım. Şunu da atayım. Şunu da atayım. Şunu da atayım. Devam. Abi
Sen şimdi yanlışlıkla 4 tane chest plate'im var. Onların hepsini atıyorsun filan. Sonra chest plate'in kırılıyor.
var ya çok ağlardım ha. Şu acıkta şöyle kendimi içine yere gömüp ağlardım.
Nereye gidiyoruz? Ortaya mı?
Yo abi, dümdüz koşuyoruz öyle adam bulursak diye.
Aynen, bence de ortaya gitmeyelim bak.
Ama şuradan ortaya döneceğim. Evet öyle dönelim.
Emin misin?
Aynen. Abi ortada adam varsa keseriz.
Aynen, sen kesersin. Ben de yardım ederim. Diye kılıç sonuçta.
Aynen yani kılıç. Adı var oğlum, adı var.
Yalnız Aykut işte diğer kılıç olduğu için abisi benden farklı bir yerde ölmemeye çalış.
Aynen.
Çünkü diğer kılıcı alıversen nanay.
Neredesin? Tamam gördüm. Yazını gördüm. Kendini göremiyorum.
Abi ortadayım işte.
Ha Sivas. Tamam arkandayım. Yetişmeye çalışıyorum.
Aha ortada iki adam var. Ortada iki adam var. Biri kesildi. Diğerine dalıyorum ben.
Tamamdır.
Diamond kılıcı var. Diamond kılıcı var. Diamond kılıcı var. Hılo hılo. Kestim.
Aldım be.
Abi Diamond kılıç yakıyorum şu an canlı yayında beyler.
Adamsın.
Canlı yayında kılıç yaktım.
Hayır. Seçtim.
Diamond kılıç yaktım.
Berk.
Kesin beni, öldürün beni. Hılo.
Senin diye kılıcın kırılıyormuş şimdi.
Yok oğlum full şu an. Diamond kılıç yaktım, öldürün beni. Hılo hılo. Aa, çocuğum düşsün benim. Aa, bilmem ne bilmem ne. Neyse gel.
5 kişi kaldı abi.
Tamam ne güzel.
Birimiz ölse bile ikimizden biri deathmatch'e kalacak gibi gözüküyor.
Aynen birimiz namus korur yani oğlum. Sıkıntı yok. Hepimiz kardeşiz. Aha adam gördüm. <laughs>
Emin misin?
Evet tam şu an dibi aşağıda kanka. Aşağıya kal.
Senin kafalı falan diyeymiş şimdi elindekiler falan.
Kanka adam tam şurada. Lan ben bunu çok güzel keserim.
Aynen abi müthiş olur. <laughs>
Kestim. Oha oğlum <laughs> eşyalar havaya çıkıyor lan.
Helal be, ikimizden biri deathmatch'teyiz.
<laughs>
Abi, hiçbir işimize yaramaz şu an.
Aynen şurayı kapayacağım o yüzden şöyle. Biraz hoş dursun. Tamam çok güzel. Kesinlikle burasının çukur olduğu anlaşılmıyor ileriden değil mi kanka?
İkimizden biri %100 deathmatch'te gibi gözüküyor. Adam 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 adam.
Abi tek atarım.
Aynen tek. Ve helal.
Vallahi attım. <laughs> Vallahi billahi attım.
Abi tek kalan kişiyi arayalım, ikimiz kalalım deathmatch'e.
Aynen. Bir dakika. Ay, tek abi biraz zaten 50 saniye sonra deathmatch'teyiz.
Evet. Deathmatch'e kalırsak ilk önce adamı alalım.
Bir dakika. O bir kanka.
Tamam adamı alalım.
Gel benimle.
Adamı aldıktan sonra ikimiz birbirimize de alalım.
Aynen öyle yapacağız da. Abi zaten birinden kaçıyordu o adam. Çünkü 4 kalp, 2 kalp canı vardı. Tek attım ben de. Kimden kaçtığını bulursak yani o son kalan kişiden onu da almalıyız. Bak ikimiz de aynı anda ona da alacağız, tamam mı?
Tamam da adamı bulamadık henüz.
Abi birazdan deathmatch'teyiz zaten 25 saniye kaldı.
Tamamdır. Bakıyoruz adam 25 saniye kala bizi kesiyor.
İmkansız, yapamaz öyle bir şey. İki kişiyiz bir. İkincisi de o kadar öyle bir hack yoktur ya.
<laughs>
Bak ok attığım yöne gel Aykut. Ok.
Geldim gördüm. Atma atma bak canım azalacak.
Tamam ben bilerek zaten yanına atıyorum. Neyse.
İkimiz de o adama dalıyoruz bak.
Aynen. Kanka hızlı lan.
Bir bakıyoruz adam şeysiz zırhsız Steve.
Keseriz lan onu. Neyse. Hadi 3, 2, 1. Hayırlı uğurlu olsun Anadolu çocukları. Oha çok ezik lan bu.
<laughs> Aynen bu ne lan böyle? <laughs>
Lan gel lan. Adama bak. Ben Anadolu çocuğuyum lan.
Kestim.
Ben kestim oğlum. Aa sen kesmişsin.
Bir ve ben kestim.
Helal olsun. Helal olsun. Hemen karşıya geç.
Dur canımız full, açtım fullensin be.
Aykut açlığı ne yapacağım lan? Hemen karşıya geç.
Niye?
Oğlum ne geç karşıya da başlayalım.
Keseceksin de beni, o bir gerçek.
3. Neyse.
2.
1. Başla. Senin kesmene izin veririm belki Aykut, belli olmaz.
Hayır mouse. Hayır.
Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun.
Yaşasın.
Arkadaşlar.
Hayatımda ilk kez şaka yaptım.
Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ve videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Facebook, Twitter gibi yerlerden takip etmeyi unutmayınız. Twitter'ımız yok lan bizim. Neyse. Hadi görüşürüz beyler.